O spoiler verenleri.
Yok spoiler dedim, iki kişi gördüm diyeyim ya. Neyse.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun. Suat.
Bu video Bilge Pusucu Suat'ın doğum günü için hazırlanmıştır ve içerisinde bolca sevgi bulunmaktadır. <laughs>
Doğum gününüz kutlu olsun Hilmi Osman Suat. Biz bir aileyiz, yaşasın T K Kafalar.
Bunların hangisi Can ya? Sesi açalım.
Gözlüklü olan.
Suat doğum günü kutlu olsun.
Atınç.
Nice mutlu yaşlara. Ama yıllar geçtikçe kaybettiğimiz bir şey var.
Bak Atrofol Atınç.
İnşallah sonun bana benzer.
Hayda.
Suat'cığım doğum günün kutlu olsun. Böyle arabanın içinden kutluyorum, kusura bakma. Aslında çok güzel manzaraya gelmiştim ama yaşadığım yerde ne yazık ki çok fena rüzgar var. Hani sesim gelmeyeceği için yapamadım. Dışarıda video çekemedim. Tekrardan nice mutlu yıllara. Bana çok yardım ettin.
Eyvallah kardeşim.
Hiçbir zaman bu iyiliğini unutmayacağım.
Bahadır Nathan. <laughs>
<laughs> Nathan.
Seni çok seviyorum.
Eyvallah kardeşim ya.
Tekrardan mutlu yıllar.
Doğum günün kutlu olsun Suat abi. Nice mutlu senelere.
Kosti Sadık.
Suat, Hilmi ve Osman. Siz benim için yıllardır tenek kafalardınız. Ancak bu sene hepinizi ayrı ayrı tanıma fırsatım oldu. Ve bana bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ederim. O kadar uzun süredir arkadaşız ki artık doğum gününüz bile gelmiş. En sevdiğim çekyatım ve ben doğum gününüzü kutlar, yeni yaşınızda mutluluklar dileriz. Dostluğumuz baki kalsın.
Açıkçası e, klişe bir giriş yapmak istemiyorum. O yüzden e, beni bu samimi aile gibi olan ortama kabul edip e, dahil ettiğiniz için teşekkür ederim.
Moderatörümüz Çisem.
Şimdi asıl konuya gelecek olursak eğer, Suat doğum günün kutlu olsun. Nice nice senelerin olur umarım. İstediklerinin, hayallerinin gerçekleşmesi dileklerimle. Umarım e, unutamayacağım bir yaş ve yıl olur bu senin için. Tekrar doğum günün kutlu olsun.
Çok teşekkür ediyorum ya.
Happy birthday to you.
<laughs> Aha İbrahim geldi.
iki bin on yedi yılında P U B G ile beraber tanıştık. Sizle beraber ilk kez o zaman izledim. Ee, Twitch yayınlarıyla birebir tanışma fırsatımız oldu. Çok güzel oldu. Ee, neredeyse bir yıl geçti. Hepinizin doğum gününü ayrı ayrı kutluyorum. İyi ki varsınız. İyi ki doydunuz.
Ya bak İbrahim iki ortaya karışık bir doğum günü olmuş yani. Her kimin doğum günü olsa hani atılabilecek bir video. <laughs> Allah İbrahim ya. Eyvallah kardeşim. Çok teşekkür ediyorum ya. Ya bu mesela Hilmi'nin doğum gününe de atabiliriz bu şeyi.
Suat abi doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere.
Enes. Eyvallah kardeşim.
Suat abi doğum günün kutlu olsun.
Aa!
Seni seviyorum. Yavrusunam. altı yaşındayım. Among Us'ta konuşmuştum seninle. Ya hatırlarsın I'm Perfect Player'ını.
Doğum günü kutlu olsun kardeşim. Umarım Allah her zaman gönlüne göre verir.
Köksal abimiz.
İnşallah sevdiklerinle, sevenlerinle mutlu, huzurlu, sağlıklı, güzel yaşların olur kardeşim. Seviliyorsun, kendine dikkat et.
İnşallah hep beraber abicim. Çok teşekkür ediyorum ya.
Allah'a emanet ol.
Evet maşallah çok tatlı değil mi?
Selam Suat. Sen bizi videolarında çok güldürdün bu zamana kadar. Yeni yaşında seni çok güldürsün. Doğum günün kutlu olsun.
Eyvallah kardeşim. Furkan.
Ben de not aldım sen gibi.
Nottan mı okudu doğum günü şeyi?
En zor günlerinde ailem olduğunuz için, yanımda olduğunuz için çok teşekkür ederim. İyi ki doğdun, iyi ki varsın Suat.
Taha Duman.
Suat kardeşim, doğum günün kutlu olsun. Nice mutlu senelere.
Öncelikle böyle kaliteli bir ortam oluşturduğun için teşekkür ederim. Yüzünden o gülüşün hiç eksik olmasın. Seni seviyoruz. İyi ki doğdun, iyi ki varsın.
Merhabalar Suat, ben Gökhan. Doğum gününü en içten dileklerimle kutluyorum. İyi ki doğdun, iyi ki varsın, iyi ki teneke kafaları kurdunuz. Teşekkür ederim.
Pusucuların kralı zSuat. Maraş dördüncüsü zKasparov. İyi ki doğdun. Nice çaylı senelere.
Eyvallah eyvallah. <laughs> Şu yalan dünyada bile gönlünün güzellik ne güzelliğiyle, davranışlarının edebiyle hayatta başarmak için çabaladığı tüm şeylerin göz... Eyvah, okuyamadım ya. Dur, orayı okuyalım. Ee, çabaladığı tüm şeylerin gözümdeki takdiriyle ve en çok da önce bir izleyici sonra da yeni moderatörün olarak içten ve do ne doyasıya kahkahalarınla seninle, sizinle eğlenmek çok güzel. Hayatını hiç tanımadığın insanlarla paylaşıyor olman çok güzel. İnsanlara yüz yüze tanıdıklarıyla bile o içtenliği bulamazken uzaktan uzağa samimiyetini hissettirmen çok güzel. Evde annemin senin kahkaha seslerini duyup Suat'ı mı izliyorsun deyip gülümsemesi bile çok çok güzel. <laughs> İnsanlara gülümsetmeni, yaptığın her şeye yansıyan ince düşünceyi, hayattaki başarını hep takdir ediyorum. Çok teşekkür ediyorum Hilal. Kalbi güzel insan, iyi ki doğmuşsun. Henüz aranıza yeni dahil olmamla çok tanışamasak da biz ailecek seni tanıyor ve seviyoruz. Doğum günün kutlu olsun Suat Gülücük. <laughs> Ocağında çayın, yanında sevdiklerin hiç eksik olmasın. Vallahi çok güzel bir dilekte bulunmuş ya. Çok teşekkür ediyorum.
Merhabalar Suat abi. Bir E L T öğrencisi olarak I wish you the best of birthdays. Yani Erol'un olmadığı nice senelere abi.
Eyvallah <laughs> eyvallah. Çok güzel anladım ben onu. <laughs> Aha Mehmet Ali.
Suat abi. Aa Osman abi. Çal bir şeyler de oynayalım ya.
Adam <laughs> edit yapmış ya. <laughs> Lan Mehmet ya.
E, bu pastayı nasıl yiyeceğiz?
Shut up, bırak, shut up. Lan Mehmet.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kutlu olsun nice yıllara inşallah.
İnşallah hep beraber ya.
Dört, beş, iki, dört.
Maşallah ya, ne kadar tatlı. Bak Mehmet abinin çocukları bunlar da.
İyi ki doğdun Suat abi. İyi ki doğdun Suat abi.
Nice yıllara kardeşim.
Eyvallah abicim, çok teşekkür ediyorum. Aa, Eda ablanın çocuğu bak bu da. Bak bu ufaklıkta maşallah.
Doğum günün kutlu olsun Suat. Nice huzurlu, sağlıklı, bol, pusulu yılların olsun.
Sena.
Çok seviyoruz.
Teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum.
İyi ki doğdun.
<laughs>
Ee, yaklaşık üç buçuk dört yıldır takip ettiğim bu ekiple her izleyici gibi birlikte oynama hayalim vardı. Ee, şimdi ise hem Discord olsun hem oyunlar olsun hep iletişim halindesiniz bizimle. Ee, moderatör olarak bu ekiple olduğum için çok mutluyum.
Biz de mutluyuz.
Kronolojik olarak önce Suat'ın, sonra Hilmi'nin, sonra da yakışıklı Osman'ın doğum günlerini kutlarım. Yeni yaşınızda tüm hayallerinizin gerçekleşmesini diliyorum.
Eyvallah, eyvallah kardeşim.
Selam Suat. Ben Mahmut. Namı de Spades. Sizin deyiminizle.
Evet biliyoruz. <laughs>
İyi ki doğdun. E, e, nice seneler diliyorum.
Suat abi merhaba, ben Onur. yirmi altıncı yaş günün kutlu olsun. Yaklaşık üç sene önce beraber
Bak kaça girdiğimi de biliyor Onur. Ne oldu lan? <laughs> Kamera düştü.
bazen böyle küçük aksaklıklar olabilir abi. Her neyse, yaklaşık üç sene önce seninle beraber Discord üzerinden P U B G oynamıştık, tanışmıştık. Ve o günden beridir sen bizi bırakmadın abi. Biz de her zaman senin arkandayız, senin yanındayız. Her zaman seni desteklemeye devam edeceğiz. Seni seviyoruz abi. Tekrardan doğum günün kutlu olsun.
Eyvallah kardeşim.
Motoru mu alsak, ne yapsak?
Evet bak Onur'un olduğu şey. İlk burada tanışmıştık Onur'la.
Suat abi doğum günün kutlu olsun.
Eyvallah Enes'ciğim.
Suat abi selam. Baktık doğum günün yaklaşıyor, böyle bir video hazırlayalım dedik. İnşallah beğenirsin. İyi ki doğdun, nice mutlu senelere.
Beğendim kardeşim ya. Beğenmez olur muyum? Engin çok teşekkür ediyorum.
Doğum günün kutlu olsun Suat'cığım. Nice mutlu yaşlara. Hayrettin abinin de çok selam var. O da doğum gününü kutlamak istiyor.
Aleykümselam, aleykümselam.
Evet abi.
<laughs>
Doğum günün mutlu olsun yeğenim. Nice mutlu yaşlara.
Adam dublaj bile yapmış. <laughs>
Suat kardeşim, doğum gününü en içten dileklerimle kutluyorum.
Aha. Yayında mı kutladı?
Her akşamımıza, yani yayın açtığınız her akşamımıza güzellikler, mutluluklar veriyorsunuz kardeşim.
Ha benim yayındaki.
Başarılarınızın devamını diliyorum. Her günümüz böyle geçiyor. Sizi izleyip duruyoruz. Teşekkür ederim tekrardan.
Eyvallah kardeşim.
İyi ki doğmuşsun kardeşim.
<clears throat> Her Rüveyde'nin çizimine geldik. Enişten dileklerimle. <laughs> İyi ki doğdun Suat, nice yaşlara. İnşallah hep beraber, hep beraber.
Hello world, how are you?
<laughs> Lan Berkay.
Kardeşim Seni seviyorum.
Aha, bizimkilere geldik.
Kendine çok iyi bak. Ama hangi kardeş? Onu söylemedim. Hepinize tek tek video mu çekeceğim ben?
<laughs> Bak bu da İbrahim gibi ortaya karışık Melihcan ya.
Dost dediğim Olmalı.
Aa Mustafa.
Sevinci çarpmalı, üzüntüyü bölmeli, geçmişi çıkarmalı, geleceği toplamalı. Bu sözü sen öğretmiştin bana yıllar önce hatıra defterime yazarak.
Aa evet.
Beraber.
Hatıra defterine yazdığımız şey, vay be. İlkokul arkadaşım bu arada Mustafa.
Öğrenmiş oldum. Doğum günü kutlu olsun dostum. Nice sağlıklı, mutlu, huzurlu yıllara inşallah. Başarıların devamını dilerim.
Eyvallah kardeşim. Ömer.
Bugün. Kim olduğunuzun ya da nerede olduğunuzun benim için çok bir önemi yok. Hiçbir şeye sahip olmadan da sizin arkadaşlığınızı, dostluğunuzu, kardeşliğinizi beraber paylaşmayı isterim her zaman.
Bu Ömer'e çok güldüm ya.
Biz sokakta top oynayarak büyüyen çocuklarız.
Doğru.
Bana sorarsanız da öyle kalmalıydık. Oraya dönmek her zaman uhde kaldı benim için de. Hep de hayal ederim. Düşünsenize yani eskisi gibi Şevçenko Suat, Messi Müssü Osman, Beckham Ömer olmayı. Yani bence siz
Şevçenko Suat.
Ama <laughs> ya ama bak şimdi bir yandan gülünesi ama bir yandan da hüzünlü ya. Bizim sok <laughs> sokakta harbiden böyle lakaplar takardık vay be.
Ama büyüyoruz.
<laughs> Şevçenko Suat.
Sayılar bu konuda bize acımasız davranıyor belki. Ama öte yandan da koca bir hayatı paylaşmak için çok adildi. Büyüyoruz. Ama ne mutlu ki beraber büyüyoruz.
Evet.
Bu konuda çok mutluyum.
Suat'cığım. Suat, e, kanka mutlu yıllar.
Ya LoL oynarken doğum günümü mü kutluyor bu benim ya?
E, sevdiklerine beraber nice mutlu yıllara diliyorum sana. Doğum gününü en içten dileklerimle kutlarım.
Çok içten oldu ya. Bayağı içten kutladım.
Bence ya.
Ayda çiğ köfteyle yedim. <laughs> Dur benim aklıma bir doğum günü şeyi getirdi ya, onu anlatıyordum. <laughs>
Lafa söze gerek yok kardeş. Buradasın.
Eyvallah eyvallah Veysel abi.
Şaka bir yana, iyi ki doğdun kardeşim benim. İyi ki kardeşimsin, iyi ki aramızdasın.
Eyvallah abicim, sen de iyi ki abimsin ya.
Nice senelere diliyorum. Sağlıklı, mutlu, uzun ömürler diliyorum. Kendine çok iyi bak, öpüyorum.
Bize sevdiğimiz işi yaptığımızda başarılı olacağımızı bir kez daha gösterdim. Beraber nice yıllarımız olur umarım. Seni seviyorum. Doğum günün kutlu olsun. Z kardeş Salih Bıçakçı. <laughs> Ey Salih abim de not mu göndermiş?
Hı hı.
<laughs> O da benim büyük abim.
Üç ay oldu oyuna başlayalı ama hala win almak nasip olmadı. Girdim öldüm, girdim öldüm, bulut yapma iş artık harbi baydı. Düştüm öldüm, bezdim sildim yolda giderken.
Evet. Arkadaşlar vallahi hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum ya. Yani e, bak şöyle göstereyim size. Ya şu arkadaşlarım.
<clears throat>
Lan nereye gitti?
Hain gelsin de ortalığı katledin.
Tüm ortamı bozdu. Video geçti ya. Dur şunu bari full ekran yapalım ya.
Imposter. <chuckles>
<laughs> Imposter geldi ekrana ya. Hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ediyorum. Eksik olmayın ya. Ne? Can'dı değil mi o? Bak arkadaşlarıyla beraber toplayıp kutlamışlar ya. Abdullah vardı. Gökhan vardı. Çok teşekkür ediyorum. Eksik olmayın. Eyvallah. O senin şeyi görünce Veysel çiğ köfteyi hatırlıyor musun? Bir gün beni Salem'le Veysel şeye götürdü böyle bir e, yemek yemeye falan gittik.
<chuckles>
Normalde mesela pasta olur ya, pastanın üstünden e, doğum günü falan kutlarsın. Ulan bir salata geldi böyle etli yemekler falan var. Şeyin üstüne yazıyor doğum günü kutlu olsun diye. <laughs> Lahmacun mu vardı yani? Onun üstüne yazmışlardı. <laughs> Eyvallah eyvallah.